Hello Kenafir, Crazy Girl Bebek Scudo ve değerli dostum. T Y T Biyoloji kampımızın on altıncı günündeyiz. Yengen de kırk yıl hatırı olsun diye güzel bir fincan bana bir kahvecik yaptı hocam. Ben de burada hafiften höpür höpür köpüğünü ne yaptım? Deyip içiverdim. Normalde höpürdetmem. Bunu da söyleyeyim. Kafemden sonra ne yapacağım? Bir bardak da suyum var. Artık burada da suyumu içip dersimize devam edeceğiz. Bu dersimde seninle önemli olan organellerden mitokondri ve plastitlerden bahsedeceğim. Ardından çekirdek, hücre iskeleti ve bilimsel yöntemle hücre konusunu yavaş yavaş sonuna geliyoruz değerli hocam. Bugün bir video gelecek. Bilgin olsun. Hazırsak ne yapalım? Zeduva ile eğitim her yerde diyelim ve dersimize başlayalım. Şimdi çift zarlı organellere baktığımız zaman kimle bunlar diye merak ediyorsan hocam mitokondri ve plastitler bizim çift zarlı organellerimiz. Peki çekirdeğinde çift zarı var mıdır? Evet hocam, çekirdeğinde ne var? Çift zarı var. İki tane zardan meydana gelen bir yapısı bulunuyor çekirdek dediğimiz kısmımız. Bugün seninle beraber konumuz mitokondri ve plastitlerle ilgili. Öncelikle mitokondriye bakalım. İlk sorumu soruyorum. Prokaryotlarda mı yoksa ökaryotlarda mı diye merak ediyorsan diyorsun ki mitokondri hocam prokaryotlarda bulunmaz. Kimdi onlar? Bakteri ve arkelerde. Söyle bakayım bana. Hocam mitokondri bulunmaz. Peki ökaryot yapılı canlılarda yani bitki, mantar, hayvan, amip, öglena, terlik hayvanın bulunduğu protista alemindeki canlılar mitokondriye sahip midir? Mitokondri taşıyorlar hocam. Kaç zarlı mitokondri dersek çift zarlıdır. Hocam mitokondrinin inanılmaz bir özelliği var. Kendine ait D N A'sı, R N A'sı ve ribozomu bulunuyor hocam. Ribozom taşıdığı için protein sentezi yapabiliyor. D N A'sı ve R N A'sı olduğu için gerektiği durumlarda çekirdek kontrolünde ne yapabiliyor? Bölünebiliyor. Öyle orijinal bir organeldir mitokondri. Üniversitedeki Selçuk Hazır hocamın da kulakları çınlasın. E, hocamın en çok sevdiği organeldi. Ben de ondan kaynaklı en sevdiğim organellerden bir tanesi mitokondri hocam. Mitokondrinin yapısına baktığımız zaman hemen şöyle seninle beraber bir zoom yapalım. Bu arada senden bir ricam olsun. Mitokondriyi üç defa değil iki defa defterine bir yere basit bir şekilde çizmeni istiyorum. Öncelikle göstereyim. Mitokondri çift zarlı bir yapıya sahip. Dış zarı gördüğünüz üzere düz hocam. Herhangi bir kıvrım yok. Ama iç zara baktığın zaman ne yapmış? Böyle kıvrımlı bir yapıya sahip olmuş. Mitokondrinin dış zarı neymiş? Düz, iç zarı kıvrımlıymış. Mit- mitokondrinin içindeki sıvıya verdiğimiz bir isim var hocam. Biz mitokondrinin içini dolduran hücre sitoplazmasına benzeyen yapıya verdiğimiz isim Matrix. Neymiş? Matrix bu arada süper bir filmdir. Matrix filminin de önerisinde soru çözümünde yaparız hocam. Mitokondrinin Matrix dediğimiz sıvı olan kısmında ne var dersek aynı bakterilerde ve arkelerde olduğu gibi şöyle halkasal D N A bulunuyor hocam. Başka R N A molekülü bulunuyor. Başka ne var hocam? Mitokondrinin Matrix'inde ribozom bulunuyor hocam. Peki mitokondrinin parmak şeklindeki şu kıvrımlarına verdiğimiz isim nedir dersek kristal değil hocam. Krista. Duyamadım? Krista. Bu krista adını verdiğimiz yapılarımızda elektron taşıma sistemi var. Bu da mitokondrinin daha fazla A T P üretmesini sağlıyor. Tekrar edelim. Mitokondri çift zarlı, dış zarı düz, iç zarı kıvrımlı. İç zardaki kıvrımlara verdiğimiz isim kristal evizeden aklımızda tutacağız. Krista diyoruz. İçin dolduran bir sıvımız vardı. Söyle bakayım bana. Buna biz matrix ismini veriyoruz. Matrix sıvısının içerisinde halkasal D N A Bulunduruyor ve mitokondri R N A çeşitlerine de m R N A, T R N A, R R N A sahiptir diyoruz. Bir de neyi var mitokondrinin? Ribozomu bulunuyor hocam. Peki mitokondriye baktığımız zaman matrix sıvısında neler bulunduğunu söyledik. Kendisine ait olan D N A, R N A'sı, ribozomu olduğunu söyledik. Çekirdek kontrolünde ihtiyaç duyulduğu zaman mitokondrinin bölünebildiğinden bahsettik. Peki ribozom taşıdığı için mitokondri hücresel solunumda görevli olan solunum enzimlerini ve gerekli olan proteinleri üretebilir mi gibi bir soru sordukları zaman diyeceksin ki evet, ribozom protein sentezler, enzim yapılı bileşikleri sentezler. Dolayısıyla mitokondride solunum enzimi ve protein sentezi yapabiliyor hocam. Geldik bin puanlık soruya. Geldik hocam bin puanlık bilgimize. Ne hocam? Mitokondri ne yapar diye sordukları zaman diyeceksin ki mitokondri aerobik solunum yapar. Duyamadım. Aerobik solunum. Hocam şıklarda aerobik solunum yapmıyor, yazmıyor. Oksijenli solunum yapar diyeceksin. Mitokondri ne yapar? Aerobik solunumla besinleri parçalayıp A T P sentezi yapıyor. Peki soruda baktın bunu göremedin. Şunu da söyleyebiliriz sana. Mitokondri organik yapıda olan bileşikleri inorganik yapıda olan bileşiklere çevirir. Sana bunu daha ilk dersimizde öğretmiştim, hatırla. Mitokondri ne yapıyormuş? Organiği inorganiğe çeviriyor. Eğer organik inorganiğe çevriliyor diyorsa aklına ne gelecekti? Aerobik solunum. Tekrar edelim. Mitokondri aerobik solunum yapar. Mitokondri organik yapıda bileşikleri inorganik yapıda bileşiklere dönüştürür. Bunu da iki kere çiziyorsun, haber ver bana hocam. Şimdi sana önce aerobik solunum denklemini göstereceğim. Bu aerobik solunum denkleminin çok iyi bilmen gerektiğini sana daha önceki derslerimizde gösterdim. Ne hocam bu denklem? Bak hocam. Bir tane glikoz molekülünü alıyorsun. Oksijene tepkimeye sokuyorsun. Burada solunum enzimleri görev alıyorlar burada. Açığa ne çıkıyor? Karbondioksit, su ve otuz iki tane A T P açığa çıkıyor. Yani mitokondri aerobik solunum tepkimesi sonucunda besinleri parçalıyor. Glikoz gibi, amino asit gibi, yağ asidi gibi, gliserol gibi besinleri parçalayıp onlardan ne yapıyor? A T P elde etmeye çalışıyor. Bu tepkimeler sırasında karbondioksit ve ne açığa çıkıyor? Su da açığa çıkıyor. Oksijen miktarı azalıyor. Hadi beraber sana soruda soracakları, grafik şeklinde de sorabilecekleri birkaç bilgiyi öğretmek istiyorum. Sadece diyecekler ki mitokondri faaliyeti sırasında aşağıdaki grafiklerden hangileri gerçekleşir, hangileri gerçekleşmez diye soru soracaklar. Buradaki solda görmüş olduğun moleküllere girenler, sağda gördüğün moleküllere ürünler ismini veriyorlar. Biliyorsun ki girenler azalıyor, ürünler artıyor diyoruz. Hemen yorum yapalım. Mitokondri çalıştığı zaman glikoz miktarının ve oksijen miktarının ne olmasını bekliyoruz? Azalmasını bekliyorum. Mitokondri çalıştığı zaman karbondioksit ve su miktarı ne olur söyler misin? Üretildikleri için karbondioksit ve su miktarı artar diyorsun. Hadi akıllı çocuksun. Mitokondri çalıştığında su miktarı artıyorsa turgor basıncı da ne olacak? Su basıncı söyle bana. Turgor basıncı da artacak diyorsun. Aferin. Ozmotik basınçta turgor zıt orantı zıt olduğu için, ters orantılı olduğu için de ozmotik basıncın azalmasını bekliyorum. A T P ne olacak? Hocam otuz iki A T P açığa çıktığı için A T P miktarı artar diyorum. pH'ı sona bıraktım bilinçli olarak, diyorsun ki pH ne alaka? Hemen yorum yapacaksın. Mitokondri ne üretiyor? Karbondioksit. Karbondioksit asidik bir bileşik. Gazozda var, kolada var. O zaman bu karbondioksit Artıyorsa asitlik artıyordur. Asitlik artıyorsa biliyorsun ki pH metrede sıfıra yaklaşmak demektir. O yüzden pH ne olur diyecekler sana, azalır diyeceksin mitokondri çalıştığı zaman. Tamam değil mi hocam? Şimdi bundan sonra bu gördüğün tepkimeleri öğrendikten sonra sana çok değerli bir bilgi vereceğim hocam. Sizi sorularda tuzakladığımız, avladığımız kısım burası. Sana diyorlar ki canlılar aerobik solunum yapabilir mi? Türkçesi oksijenli solunum yapabilirler mi? Ne diyorsun? Evet, canlılar oksijen solunum yapabilirler. Peki bir hücre aerobik solunum yapıyorsa bu hücre prokaryot yapıda bir bakteri, bir arke olabilir ya da ökaryot yapıda bitki, mantar, hayvan, amip, öglena, terlik hayvan da olabilir. Yani aerobik solunum yapmak ökaryotluk ya da prokaryotluk belirtmiyor. Anladın mı hocam? Peki söyleyelim. Eğer sen ökaryotsan, yani çekirdeğe sahip olan bir canlıysan sen de böyle kapı gibi bir organel var. Söyle bakayım bana, mitokondri bulunuyor hocam. Kimlerde? Ökaryot yapılı canlılarda. Peki hocam bakteriler ve arkeler bunlar prokaryot. Sence mitokondrileri var mıdır dersem ne yorumlarsın? Diyorsun ki hocam adam prokaryot, ne işi var adamın mitokondrileri, ne işi var bakteride, arkede diyorsun. Onlarda hocam ne var? Hücre zarında böyle parmak şeklinde kıvrımlar var. Sanki mitokondrinin kristallarına benziyor fark ettiysen. Biz bu kıvrımlara verdiğimiz isim hücre zarı kıvrımı. Bunlar üzerinde de kim var? Elektron taşıma sistemi taşıyorlar. Dolayısıyla biri sana derse ki bir hücre aerobik solunum yapıyorsa bu hücre prokaryot da olabilir, ökaryot da olabilir. Eğer hücre ökaryotsa bu hücrede ne bulunabilir? Mitokondri bulunabilir. Eğer hücre prokaryotsa mitokondri yok. Onun yerine ne var dersek hocam hücre zarı kıvrımı var. Hücre zarı kıvrımlarında E T S taşıdığı için bu bakteri, aerobik solunum yapan bakterimiz ne yapabilir? Ee, hücre zarı kıvrımı yardımıyla aerobik solunum yapabilir. Yani öğrenelim. Her aerobik solunum yapan hücrede illa mitokondri olacak diye bir zorunluluk yok. Sorularda seni şu şekilde kandırmaya çalışacağız. Bakteriler mitokondriye sahip oldukları için aerobik solunum tepkimeleri gerçek. Diyeceksin ki hocam bakteride ne mitokondrisi, gözünü seveyim, olmaz diyeceksin hocam. Bak seni böyle kandırıyoruz. Sorularda göreceksin. He diyeceksin, çakal beni kandırmaya çalışıyorsun. Peki hücre bakteri ise prokaryotsa onda ne olabilir? Söyle bakayım bana. Mitokondri yerine hücre zarı kıvrımı olabilir diyor. Şimdi buraya kadar ne öğrendik? Çabucak tekrar edelim. Hocam çift zarlı organellerimizin birincisi mitokondri, çift zarlı, ökaryotların hepsinde bulunuyor. Kendine ait D N A'sı, R N A'sı, ribozomu olduğu için çekirdek kontrolünde bölünebilir ve ribozom olduğu için de ne yapabilir? Söyle bana. Protein sentezi, solunum enzimi sentezi yapabiliyor hocam. Görevini sordular. Diyorsun ki görevi aerobik solunumla A T P sentezi yapmak, organik olan bileşikleri inorganik bileşiklere çevirmek. Bu denklemi çok iyi biliyorsun. Aerobik solunum denklemini adın gibi biliyorsun. Çok kıymetli. Mitokondri çalıştığı zaman bir karbo, glikoz ve oksijen azalıyor. Karbondioksit, su ve A T P miktarı artıyor dedik. Her sakallı nasıl deden değilse her aerobik solunum yapan canlı da mitokondriye sahiptir diyemiyorsun. bin puanlık başka bir sorumuz. Bakterilerde mitokondri bulunmaz. Arkelerde mitokondri olmaz. Ulan mitokondri çift zarlı nasıl bulunsun? Gözünü seveyim. Anladın değil mi değerli hocam? Şimdi mitokondrinin özelliklerine devam edelim. Mitokondrinin dışları düzdü. Güzel.
Dış zarı düz, süper. Peki iç zarı niye böyle kıvrım kıvrım? Benim çizdiğim gibi çizebilirsin istiyorsan mitokondriyi. Niye böyle iç zarı böyle hocam kıvrım kıvrım yapıya sahip? Cevap hocam daha fazla elektron taşıma sistemine sahip olup mitokondri daha fazla ne üretebilsin? A T P üretebilsin diye iç zarı kıvrımlı krista yapısının daha fazla olmasının sebebi budur diyoruz. Peki mitokondri ve kloroplast, birazdan kloroplasttan bahsedeceğim. Onlar ne yapabiliyor? Bölünebiliyorlar. Kendilerine ait D N A'ları, R N A'ları, ribozomları var. Hocam bölünürken aynı bakterilerde olduğu gibi ne oluşturmadan, İ ipliği oluşturmadan bölünebiliyorlar. Şunu fark etmiş olmalısın. Mitokondri sanki bir bakteriye benziyor gibi. Yani adam aerobik solunum yapabiliyor. Mitokondri içerisinde D N A'sı, R N A'sı, ribozomu var. Hücre içerisinde bir, mitokondrinin içerisinde bir matrix diye bir sıvı var. Sanki hücre sitoplazmasına benziyor. Dolayısıyla bakteri, kloro, bakteri ve kloroplast bölünürken aynı bakteride olduğu gibi ne oluşturmuyor? İ iplikleri oluşturmuyorlar. yüz puanlık bir soru. Bu da sorularda karşınıza geliyor ve bana da soruyorsunuz. Hocam mitokondri ve kloroplastın D N A'sının nükleotit dizilimi çekirdek D N A'sıyla aynı mı farklı mı? Mantık yürüt. Diyeceksin ki lan mitokondri oksijenle solunum yapıyor. Ona göre enzimler üretmesi lazım. Dolayısıyla mitokondri ve kloroplastın D N A'larının nükleotitlerin dizilimi, dizilimi adenin, guanin, sitozinin, sitozin, timinin dizilimi çekirdektekinden farklı olmasını bekliyoruz. Peki mitokondri aerobik solunum yaptığı zaman otuz iki tane A T P üretiyor. Bu otuz iki tane A T P'yi nerede kullanıyor? Cevap metabolik olayların gerçekleşmesinde kullanıyor. Aktif taşımada kullanıyor. E, endostoz, egzostoz olaylarında kullanabiliyor. Dehidrasyon tepkimelerinde, dehidrasyon sentezinde kullanıyor. Dediğimi anladın mı hocam? Bu A T P'ler, mitokondri üretilen A T P'ler metabolik faaliyetlerde kullanılıyor. Geldik hocam plastiklere değil plastitlere geldik. Şimdi plastit dediğimiz kısımlarımız üç tane plastitten bahsedeceğim hocam. Oluşturan gibi bir anlamı var hocam plast kelimesinin. Plastitler üç çeşit. Bunlarla ilgili ilk bilmemiz gereken şey, söyle bana, bakteri ve arkelerde plastitler bulunmuyor hocam. Peki ökaryot yapılı canlılarda plastitler bulunabiliyor mu? Evet hocam, ama en belirgin bilmen gereken şey bitki ve hayvanları birbirinden ayırt etmek için bu plastitleri ne yapabiliyorsun? Kullanabiliyorsun hocam. Tekrar edelim, bitkileri ve hayvanları birbirinden ayırt etmek için aha bu bitki, aha bu hayvan diyebilmen için plastitleri kullanabiliyorsun. Mitokondriyi kullanamıyorsun. Niye lan? Mitokondri ikisi de var çünkü. Üç çeşit plastitimiz var. Yeşil olanlara verdiğimiz isim kloroplast, renkli olanlara verdiğimiz isim kromoplast, renksiz olana, beyaz olana verdiğimiz isim lökoplast. Kelime anlamlarından kloro yeşil demek, plast oluşturan, kloroplast bitkiye yeşil renk oluşturan anlamına geliyor. Kromoplast renkli oluşturan, renk oluşturan, lökoplast, lökonun kelime anlamı beyaz. Hani kan hücresi diyorlar ya, loko, lokosit diyorlar, oradan gelsin aklına. Lökoplast da beyaz oluşturan gibi bir isim anlamı var hocam. Önce kloroplastı, ardından kromoplastı, sonra lökoplastı söyleyip dersimizi ne yapacağız? Tamamlayıvereceğiz sevgili Crazy Girl, değerli dostum hocam. Şimdi kloroplastla ilgili ilk bilmen gereken şey biliyorsun. Bir, prokaryotlarda yok. Niye? Bakteri arkelerde kloroplast olmaz. Kloroplast çift zarlı bir yapıya sahip. Bakteride ne gezer hocam çift zarlı yapı? Hocam peki bitki ve hayvanları ayırt edebildiğimizi öğrenmiştik buradaki Plastitlerimizle ilgili. Kloroplastla ilgili sana birkaç bilgi daha ilave edeceğim. Bu söylediğim bilgiler sorularda kulaklarına küpe olsun. Unutup hata yapıyorsunuz, düşme hocam. Hocam bu kloroplasta baktığımız zaman yeşil bitkilerde var. Güzel. Bunu hep biliyoruz. Yeşil bitkiler yeşil. Niye? Çünkü kloroplasta sahip. Yeşil alglerde de o yosunlarda da hocam ne var dersek yine kloroplast bulunuyor ve hatırlayalım hem ototrof hem de heterotrof beslenen canlımız kimdi? Miksotrof canlımız Öglena. Onda da hocam ne var dersek kloroplast bulunuyor. Yani artık yeni bir şey öğrendin. Lütfen dikkat et. Bir canlı kloroplasta sahip diye bu canlı kesin bitkidir diyemiyorsun artık. Niye? Ulan belki yeşil alg, belki öglena, nereden biliyorsun? O yüzden şunu öğrendik. Kloroplasta sahip olma şu an için sadece bitkilere ait bir özellik değil hocam. Kaç zarlı? Söyle bana, çift zarlıymış. Kendine ait neleri var? D N A'sı, R N A'sı, ribozomu var. Bak mitokondri benziyor hocam. Çekirdek kontrolünde ne yapabiliyor kloroplastımız? Bölünebiliyor. İhtiyaç varsa fotosentez yapıyor kloroplast organelimiz. Sayısını arttırabiliyor. Ribozom taşıdığı için aynı mitokondrideki mantığa benzer fotosentezle ilgili enzimleri ne yapabiliyor? Kloroplast üretebiliyor. Şimdi geldik hocam görevine. Kloroplast ne yapıyor? Ribozom protein sentezliyor. Golgi salgı ve paketleme yapıyor. Kloroplast ne yapıyor? O da şunu yapıyor. Fotosentez yapıyor. Ne yapıyormuş? Fotosentez. Işıkla besin sentezliyor. Şıklara baktım yazmıyor fotosentez. Işık yardımıyla besin üretir diye ifade ederiz. O da yazmıyor. Havadaki karbondioksiti özümleyip ışık yardımıyla besin üretir deriz. Ya da başka bir şey diyor. Atmosfere oksijen veren bir organel midir? Evet hocam. Niye? Kloroplast fotosentezde ne açığa çıkartıyor? Oksijen açığa çıkartıyor. E bir şey daha fark ettin hocam. Söyle bana. Peroksizom da oksijen açığa çıkartıyordu. Kloroplastla peroksizom oksijen üretme bakımından benzerlik gösteriyor. Aferin. Peki bin puanlık sorularda en, çık, en sık göreceğin ifadelerden bir tanesi. Işık yardımıyla bir canlı inorganik bileşiği organik besine çevirebiliyorsa bu canlıda kloroplast ne diyorsun? Bulunabilir. Kloroplast inorganik olan besinleri, bileşikleri organik yapılı besinlere sentezleyebiliyor hocam. Anladık değil mi? Kloroplast fotosentez yapma işinden, besin üretme işinden sorumlu diyoruz. Şimdi gel hocam şekli şemaline bakalım. Bunda sana zahmet hocam. Kalbinin en güzel köşesine, defterin en güzel köşesine iki defacık ne yapıver değerli hocam? Yazı ver, çizi ver. Çizmek akılda kalıcılığı arttırır. Her yeri sana çiz diye söylemiyorum. Bütün kitabı çiz istemiyorum ama çizdiğin yerleri hep sıklıkla kullanıyorsun hocam. Bak dış zarı var, görebiliyor musun? En dış kısmında bir tane zarı var kloroplastımızın. Başka hocam bir tane iç zarı var gördüğünüz üzere. Bu iç zarın içerisinde bir sıvı var. Biz bu içindeki sıvıya verdiğimiz isim stroma. Neymiş söyler misin? Stroma. Kelime anlamı olarak yatak anlamına geliyor. Ben şöyle S T Roma, işte Saint Germain, Saint Antoine kiliseleri falan hep S T diye yazıyor ya. Aziz Roma gibi kafamda kodluyordum hocam. Niye öyle? Saçma ama aklında kalıcı. Bu stroma dediğimiz kısmın içerisinde, sıvı olan kısmın içerisinde kloroplastta halkasal D N A, başka R N A, başka protein sentezinde sorumlu olan kimler? Ribozomlar bulunuyor sıvı olan kısmında. Hocam kloroplastın içinde üçüncü bir zar sistemi daha var. Oha. Hocam şurada bozuk paraya benzeyen yapılar var. Görebiliyor musun hocam? Bu bozuk paraya benzeyen yapılara verdiğimiz isim tilakoid. Neymiş ismi? Tilakoid. Kloroplastın bu tilakoidlerin zarı da var hocam. Ona da tilakoid zar diyorlar. Hocam bunu ne yapacağım diyor merak ediyorsan kullanıyorsun. Boşuna Sema hocam sana bir şey öğrettirmek istemez.
Hocam bu tilakoid zar, tilakoidin üstündeki kılıfa verdiğimiz isim. Hücre zarı gibi düşün hocam. Bu tilakoidler bir araya geliyorlar. Bir sürü tilakoid birleşiyor, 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 birleşiyor. İçerilerinde ne taşıyorlar biliyor musun? İçerilerinde bir pigment taşıyorlar. Biz bu pigmenti, yeşil renkli olan pigmenti duymuşsundur. Neydi bu pigment? Söyle bakayım bana. Klorofil pigmenti taşıyorlar ve içerilerinde bu tilakoidlerimizin içerisinde elektron, söyle bana, elektron taşıma sistemi bulunuyor. Yani elektron taşıma sistemi ve klorofil pigmenti bulunduran bu yapılarımızın ismi tilakoidler. Hepsine beraber bu çoğuluna verdikleri isim granum diyorlar. İngilizce green ne demek? Green, siz Türkler nasıl diyor? Green, green yeşil demek. Hocam bu klorofil pigmenti bakımından zengin olan bir sürü klorofil, bir sürü tilakoidden oluşmuş olan şu yapıya verdikleri isim granum. Alayına beraber hepsine, hepsine değerli hocam ne diyorlar? Grana ismini veriyorlar. Yani hepsinin anası gibi düşünebilirsin. Tilakoidlerin, granumların hepsinin anasına grana adını veriyorlar. Şimdi tekrar edelim. Kloroplast kaç zarlı? Çift zarlı. Dışı da düz, içi de, içi de düz. İçinde üçüncü bir zar sistemi var. Burada görmüş olduğum bozuk para benzeri yapılara verdiğim isim tilakoidler. İçerisinde klorofil pigmenti ve elektron taşıma sistemi taşıyorlar. Hocam bu tilakoidler üst üste diziliyorlar. Klorofil pigmentin aklında tutacağım bir yapı oluşturuyorlar. Granum. Neymiş şunlar? Söyle bakayım bana. Granumlar. Apartman gibi granumları görüyorsun. Hocam bu granumların alayına beraber, içerideki hepsine beraber verdikleri isim de ne diyorlar? Grana. Hepsinin annesi anlamında kullandığımız grana adını veriyorlar hocam. İki kere çiziyorsun. İster bunu çiz, ister basitçe Semi Hoca'nın şu kenara çizdiği efsane muhteşem kloroplastı çiz hocam. Dış zar, iç zar, içeride bozuk paralar, bozuk paralar, bozuk paralar. Başka kim var? Klorofil pigmenti E T S var. Başka klorofil pigmenti E T S var. E T S yazmıyorum, perişan oldu içerisi. İçeride bir tane halkasal D N A var. R N A var. Başka kim var? Ribozom var. Aha da sana ne hocam bunlar? Bizim e, kloroplastımız. Tek bir tanesine tilakoid diyoruz. Bunların çoğuluna granum diyoruz. Alayına birden grana adını veriyoruz değerli hocam. Anladın değil mi değerli hocam? Şimdi geldik kloroplastın yaptığı işin fotosentez olduğunu öğrenmiştin. Peki fotosentezin denklemini bilmek önemli midir lan? Bir zahmet lan, bir zahmet lan. Biyolojinin yarısı solunum, yarısı fotosentez tepkimesi zaten. Hocam bu fotosentez denklemine baktığın zaman ne görüyorsun? Bak dikkat et, solunumun tam tersi dikkat ettiysen. Hocam sol taraftakilere girenler, sağdakilere ürünler ismini veriyoruz. Hocam girenler kimler? Karbondioksit ve su. Bitki havadan karbondioksit alıyor. Yağmur yağıyor topraklarından, sen suluyorsun, topraklarından, köklerinden suyu alıyor hocam. Işık yardımıyla ve bir pigment, dikkat et, klorofil pigment yardımıyla bizim bitkimiz ne yapıyor hocam? Bundan bir glikoz sentezliyor. Atmosferde ne veriyor? Oksijen veriyor. Sabah ormana gidiyorsun. Oh diyorsun be, ciğerlerim yandı diyorsun. Mis gibi oksijen diyorsun. Temiz hava diyorsun. Aa, bu oksijeni kim üretiyor? Bitkiler fotosentez üretiyor. Bu arada sadece bitkiler fotosentez yapmıyor biliyorsun hocam. Şimdi sana diyecekler ki kloroplast faaliyetiyle neler gerçekleşiyor? Nasıl değişiyor? Bak aynı mitokondrinin benzeri hocam bu arada. Hadi beraber bakalım. Diyorsun ki hocam karbondioksit, su miktarı, ozmotik basınç, turgor basıncı, pH, A T P nasıl değişir beraber yapalım. Hocam ben biliyorum ki fotosentezde karbondioksit ve su molekülü kullanılıyor. Doğru mudur hocam?
Karbondioksit su azalıyorsa C O ikiyi ve suyu ne yaptım? Azalttım. Peki glikoz ve oksijen miktarı ne olur? Onları söyler misin? Glikoz arttı, oksijen miktarı arttı hocam. Çünkü çıkanlarda, ürünlerde glikoz ve oksijen vardı. Peki hocam söyleyelim. Turgor ve ozmotik basınç mantığını sorsam ne yorum yaparsın? Hocam su azalıyormuş. Su azalıyorsa söyle bana turgor da azalır. Turgor basıncı su basıncı diye kodlamıştık hocam. Peki ozmotik basınç ne olur dersek fotosentez çalıştığı zaman, kloroplast çalıştığı zaman ozmotik basınç artıyor hocam su kullanıldığı için. Peki pH nasıl değişir diye sana sorsalar karbondioksitten yorum yapar mısın? Hocam karbondioksit azalıyorsa pH ne olacak? Kaça doğru yaklaşacak? on dörde doğru yaklaşacak. O yüzden diyorsun ki pH yükselir demen gerekiyor kloroplast çalıştığı zaman. A T P'yi en sona sakladım. En sona sakladım. Hocam kloroplastta A T P üretimi olur. Üretilen A T P'lerin hepsi tüketilir ve hepsi besinin yapısına katılır. Metabolik faaliyetlerde tüke, tüket, e, kullanılmaz bu A T P'ler. Bunu sana A T P'de de bahsetmiştim. Hatırla, kloroplastta üretilen A T P'ler ışık yardımıyla fotofosforilasyonu üretilir. Bu üretilen A T P'ler başka işlerde, dehidrasyonda, aktif taşımada falan kullanılmaz. Nerede kullanılır diye sana soracaklar. Üretilen A T P'ler besin yapısına katılıyor değerli hocam. Sentezlenen glikozun içerisine ne yapıyoruz? Enerjiyi aktarmış oluyoruz. Şimdi geldik aynı mitokondride olduğu gibi önemli olan kısmımıza bak. Buralarda elenip düşüyorsun hocam. Bu kısmı çok lütfen dikkat etmeni, dikkatle dinlemeni istiyorum. Çok lütfen, haberin olsun. Diyor ki bir hücre fotosentez yapıyorsa bu hücre prokaryot ya da ökaryot olabilir diyebilir misin? Diyeceksin ki evet, fotosentetik bakteriler var. Doğru mudur hocam? Başka ökaryot yapıda olan yeşil bitkiler var. Yani her gördüğün sakallı deden değil. Dolayısıyla bir, bir canlı fotosentez, bir hücre fotosentez yapıyorsa aa bu bitki deyip atlamıyorsun. Belki yeşil alg oğlum, belki öglena, nereden biliyorsun? Şimdi şurada bir püf noktamız var. Hocam bir canlı, örnek verelim siyanobakteri. Bu bir prokaryot yapıda canlı bildiğin üzere. Siyanobakteri fotosentez yapabiliyor mu? Diyorsun ki yapabilir. Peki bu bakteride hangi pigmentin bulunması gereklidir diye sana soracaklar. Cevabın hocam siyanobakteride bir pigment kim? Klorofil pigmentinin olması gerekiyor. Neyi emebilmek için? Söyle bakayım bana. Işığı soğurabilmek, ışığı emebilmek için. Peki hocam sen bir bitkiysen, sen bir ögleneysen ya da bir yeşil algsen, yosunsan sende ne var? Hocam sende onun daha kralı var. Daha böyle kombinleşmiş, daha böyle orijinal hali, daha böyle üst modeli var. Kloroplast var. Dikkat et. Hocam kloroplastta klorofil pigmenti var mı? Var. Nerede? T ile başlıyordu o bozuk para benzeri yapılar. Aferin. Bozuk para benzeri yapılara biz tilakoid ismini vermiştik. Kloroplastta klorofil pigmenti tilakoidlerin içerisinde bulunuyor. Ama söz konusu klorofil pigmenti yine kloroplastın içinde var. bin puanlık soru. Hocam bitkilerde de bakterilerde de fotosentez gerçekleşebilir mi? Evet. Bitkilerde ve bakterilerde gerçekleşen fotosentezde klorofil pigmenti ortak olarak kullanılır mı diye sordukları zaman diyeceksin ki evet hocam, klorofil pigmenti fotosentez için söyle bakayım bana mecbur diyorsun. Bir canlı fotosentez yapıyorsa mutlaka ne olması lazım? Klorofil pigmenti olması lazım. Bak denklemine bak. Bak denklemine bak, gösterdim sana. Burada fotosentez denklemine alta ne yazmadık? Kloroplast yazmadık. Niye? Fotosentez yapan bakteriler var. O yüzden aşağıya kloroplast yazmıyorsun. Klorofil pigmenti yazıyorsun. Anladın mı hocam niye klorofil pigmenti yaptık?
O zaman söyleyelim, fotosentez yapmak için fotosentez yapmak için ne zorunlu değil? Kloroplast zorunlu değil. Ama ne zorunlu? Söyle bana. Klorofil pigmenti lazım. Bir zahmetle ışığı neyle soğuracaksın? Klorofil pigmenti prokaryotlarda hücrede bulunuyor, sitoplazmada bulunuyor. Ökaryot yapılı olan canlılarda nerede bulunuyor diye sorarsak kloroplastın içerisinde bulunuyor. Burada prokaryotlarda nerede? Hücre zarına gömülü bir halde bulunuyor. Kim? Klorofil pigmenti. Peki fotosentez siyanobakterilerde gerçekleşir mi diye bir sorar sorarlarsa evet hocam, neye sahip olduğu için? Klorofil pigmentine sahip olduğu için diyorsun. Yeter. Geberdim. Son tuzak ifademizi söyleyelim. Bir canlı fotosentez yapıyorsa klorofil pigmentine sahip olması gerekli. Evet. Peki fotosentetik bakterilerde kloroplast var mıdır diye, ama hocam fotosentez falan dersen hemen uyandırayım. Diyeceksin ki hocam bakteri lan bu, prokaryot. Prokaryotlarda söyle bakayım bana ne yoktur? Kloroplast yoktur. Onlarda bir pigment vardır. Klorofil pigmenti vardır. Süper. Anladın değil mi değerli hocam bu karmaşık olan kısmı? Şimdi geldik birkaç tane kısmımıza kaldık. Bitmek üzere hocam. Bitmek üzere. Helal olsun. Geberdin ama iyisin. Hocam her bitki hücresinde kloroplast var mıdır gibi bir soru soracaklar. Ne cevap vereceksin? Ula bitkinin neyi var? Kökü var. Hocam saksıya bitkiyi ekiyorsun. Bitkiyi ektiğin zaman ne var dersek üst tarafta yaprakları var. Güzel fotosentez yapıyor. Burada çiçeği var. Harikasın. Tozlaşıyor, mozlaşıyor. E bir de bitkinin neyi var hocam? Toprak altında kökü var. Neyi varmış? Kök. O zaman diyorsun ki bütün bitki hücreleri fotosentez yapar gibi bir ifade yanlış olur. Aklına bitkinin neresi gelsin? Kökleri gelsin hocam. Peki kloroplasta baktığımız zaman fotosentez yaptığından bahsettik. Peki kloroplastımız nişasta depolayabilir mi diye sorarsak cevabın evet, özümleme nişastası diyorlar. Ne demek? Fotosentezde üretilen o glikozları daha sonra daha sonra hücrenin başka yerinde kullanırız diye geçici olarak bir nişastaya çeviriyorlar. Sonra parçalayıp başka yere taşırız diyorlar. Bu üretilen nişastaya özümleme nişastası diyorlar. Yani biri sana sorarsa kloroplastta nişasta sentezi gerçekleşir mi derse evet, kloroplast glikoz ürettiği için bu glikozları dehidrasyon tepkimesiyle nişastaya ne yapabilir? Dönüştürebilir diyoruz hocam. Peki bitkinin fotosentez yapan hücrelerinde mitokondri ve kloroplastın yan yana olması senin dikkatini çeksin hocam. Bak dikkat et. Fotosentez ve aerobik solunum tepkimelerini biliyorsun. Hemen mantık yürütmeni istiyorum. Bak mitokondriye bak. Besin artı oksijeni kullanacak. Bunları parçalayacak. Karbondioksit ve suya dönüştürecek ve bir yandan da otuz iki tane A T P üretecek. Bu A T P'leri de nerede kullanacağız? Metabolik olaylarda. Peki karbondioksit ve suyu kim kullanacak? Kloroplast kimin yardımıyla? Işık yardımıyla kime dönüştürecek? Besin ve oksijene dönüştürecek. Fark ettiysen yakınlar birbirlerine ve birinin üretmiş olduğu ürünü, örnek besin ve oksijeni mitokondri substrat olarak kullanıyor. Mitokondrinin üretmiş olduğu karbondioksit ve suyu da kloroplast substrat olarak kullanıp besin ve oksijene dönüştürüyor. Fark ettiysen bunun yan yana olması aslında iyi bir şey. Peki yüz puanlık bir soru sorayım. Testte denemede çıkacak bu bilgi. Sana diyecekler ki bitki bir bitkinin bütün hücrelerinde mitokondri ve kloroplast yan yana bulunur. Diyeceksin ki hocam hocam ne diyorsun? Bitkinin neyi var? Kökü var hocam. Işık görmeyen kısımlarda kloroplast bulunmuyor diye ifade ediyoruz. Harikasın, tebrik ediyorum hocam. Mitokondri, kloroplast tamam, bitmek üzere. Kromoplast ardından son lökoplast bitiriyoruz. Hocam kromoplasta bakalım. Ne plastiti? Renk plastiti. Bitkiye renk veriyor. Yeşil dışındaki renkleri oluşturan plastiti kromo. Color'dan aklına gelebilir İngilizcesinden. Plastite biz e, kromoplast diyoruz.
Üç çeşidi var hocam. Bu karotenoidler olarak da adlandırıyorlar. Hocam birincisi karoten. İngilizce karot ne demek zaten? Havuç demek hocam. Oradan aklında tutabilirsin. Bitkiye turuncu rengini veriyor. Portakalda, havuçta turuncu rengini veren kim? Karoten diyoruz. Hocam ikincisi likopen ya da likopin de diyorlar. İkisini de görebilirsin. Hocam bitkiye ne renk verir? Kırmızı renk verir. Mesela kim gibi? Domates gibi, gül gibi kırmızı görünce aklına likopen gelsin. Ben aklımda K harfinden kırmızı diye kodluyordum hocam. Karoten havuç ya. O şekilde kodluyordum karotu. Burada likopenden K'yi kodluyordum. Sonuncusu ksantofil. Ben buradaki S harfinden kafamda kodluyordum ksantofilde. Sarı renk veriyor. Limonda, muzda, bazı sarı elmalarda, kavunda ne görüyorsun? Sarı görüyorsun. Onları da oluşturan plastitimiz kim? Kromoplast dediğimiz plastitimiz. Hocam bu plastitlerimizden kromoplastlarımız bitkide tozlaşmaya da yardımcı oluyor. Neye yardımcı oluyormuş? Tozlaşma. Ne demek tozlaşma? Arı görüyor. Oo çiçeğe bak rengarenk, ben buna gideyim de bal alayım deyip saldırıyor ya. O yanda bir yandan da bitki ne yapıyor? O arı geldiği zaman tozlaşmaya, tozlaşmak için polenleri veriyor o arıya, o böceğe, kuşa hangisine, onun yardımıyla tozlaşmaya da yardımcı oluyor. Bu kimlerimiz? Kromoplastlarımız. Geldik hocam lökoplasta geçeceğiz. Ama bunun dışında bir şey daha öğrenmiştik. Antokyanı hatırlıyor musun? Bitkide bu renklerin dışındaki e, renkleri oluşturabildiğimiz e, başka yapılarımız var mı? Hatırla, kofullarda vardı hocam. Kofulların içerisinde ne bulunuyordu? Bir antokyan maddesi bulunuyordu. Bu antokyan maddesi etkisiyle ne oluyordu hocam? Koful özsuyunun asit ya da baz olmasına bağlı, top bitkinin bulunduğu toprağın asitliği ya da bazlığına bağlı olarak bitkiler diğer renkleri ne yapabiliyorlar? Oluşturabiliyorlar. Son kısmımız geldik hocam. Lökoplast. Nedir dersek renksizdir. Ne depolar dersek hocam? Depo plastiti, besin depoları, içerisinde besin vardır. Nerede? Bitkinin kökünde, gövdesinde, tohumunda plastit ne yapıyor? Bu lökoplastımız besin depoluyor. Mesela patatesi kesiyorsun. Ne var içerisinde? Nişasta var. Buğdayı eziyorsun değirmende, içinden nişasta çıkıyor. Başka hocam nohut ve fasulyeye baktığın zaman neyle neyce zengin besinler bunlar? Protein bakımından zengin. Proteini alıyorsun. Zeytini, ayçiçeğini eziyorsun. Bunlarda ne çıkıyor hocam? Yağ çıkıyor. Gördüğünüz üzere lökoplastlar ne yapıyormuş söyle bana? Renksiz olan besin depolayan plastitimize lökoplast ismini veriyoruz. Önemli bir bilgi daha verelim. Hocam bu plastitlerimiz birbirine dönüşebiliyorlar. Örnek verelim. Dönüşebiliyorlar. Evet, bu da Türkçemizin müthiş kelimelerinden bir tanesi. Dönüşebilirdik. Ne diyormuşuz? Dönüşebiliyorlar. Anladın demek istediğim şeyi. Buradaki imla hatalarını gözümden kaçırırsam siz lütfen sorularda altta yorumlara yazın hocam. Şimdi şu oluyor bak. Kloroplast kromoplasta, kromoplast kloroya, kloro lökoya, löko kloroya. Bunlar birbirine ne yapabiliyor? Dönüşebiliyorlar. Örnekler üzerinde anlatayım, daha iyi anlayacaksın hocam. Yeşil domatesin kızarması bak. Yeşil. Ne diyorsun? Yeşil domates. Kloroplast kızarmış, kırmızı olmuş. Kime dönüşmüş? Kromoplasta dönüşmüş. Peki patatesin ışık varlığında filizlenmesi ne olmuş diye sorarsak hocam patates nedir dersek lökoplast beyazdı. Işık varlığında filizlenmiş. Biliyorsun ki annem diyor ki işte patatesleri açıkta bırakma. Niye? Bırakınca şey oluyor. Filizleniyor, yeşeriyor diyorlar. Bak yeşermekten. Lökoplast kime dönüşüyor dersek söyle bakayım bana. Kloroplasta dönüşüyor. Yapraklar sonbaharda sararıyor. Burada ne oluyor? Hocam bak yeşil yapraklar, yeşil yapraklar diyorsun ki kloroplastımız ne oluyor hocam? Sonbaharda sarımtırak renk. Ksantofilden aklına gelsin. Ne diyorsun? Kromoplasta ne oluyor değerli hocam? Dönüşüyor ve bu sayede gördüğün gibi plastitler gerekli durumlarda ne yapabiliyor? Birbirlerine dönüşebiliyorlar sevgili Crazy Girl bebeksi dostum. Hızlıca Tekrar edeceğim çabucak. Mitokondri aerobik solunumda görev alan çift zarlı organeldir. Kendini eşleyebilir. Ökaryotlarda var, prokaryotlarda bulunmuyor hocam. Mitokondride bak bundan sonra şunu söyledik. Bir canlı aerobik solunum yapıyorsa illa mitokondrisi olacak diye bir mecburiyeti yok. Adamın hücre zarı kıvrımına sahip olduğunu düşünmen gerekecek. Peki hocam kloroplasta baktığımız zaman çift zarlı bir organel aynı mitokondri gibi kendine ait D N A'sı, R N A'sı, ribozomu bulunuyor hocam. Kendini eşleyebiliyor. Kloroplastın görevi fotosentez yapmak. Görevi karbondioksit çözümlemek. Görevi inorganik bileşiklerden organik besin sentezi yapmak. Peki kloroplasta baktığımız zaman sadece bitkilerde mi? Hocam bitki, alg, öglena bunlarda kloroplast bulunabiliyor. Bakteri, arkede zaten olmadığını biliyorsun hocam. Peki kloroplasta baktığımız zaman fotosentezle ilgili bir şey söylemiştik. Bir canlı fotosentez yapıyorsa, bir hücre fotosentez yapıyorsa illa bunun kloroplastı vardır diye bir mecburiyetimiz yok. Söyle bana, klorofil pigmentinin olması şart. Klorofil pigmentin varsa ne yapabilirsin? Fotosentez yapabiliyorsun diyoruz. Güzel. Peki bunu söyledikten sonra bitkinin bütün hücrelerinde kloroplast var mıdır dedim. Yok hocam, her tarafta bulunmaz demiştin. Kloroplast nişasta depo edebiliyor. Bitkilerde mitokondri ve kloroplastlar genelde yan yana takılıyorlar. Birinin ürettiğini diğeri kullanıyor. Diğerinin ürettiğini diğeri kullandığı için yan yana görülebiliyorlar. Renk verenlere kromoplast dedik. Besin depo edenlere, e, besin depo edenlere, renksiz olanlara da lökoplast dedik. Plastitler birbirine ne yapabiliyor? Dönüşebiliyor sevgili Good Bad Crazy Girl dostum. Şimdi ne yaptık seninle beraber? Çift zarlı organelleri tamamladık. on altıncı günümüzü bitirmiş olduk. Bundan sonra seninle beraber çekirdek ve hücre iskeletinden bahsedeceğim. Ardından ödev testimiz gelecek. Sonrasında bilimsel yöntemden bahsedeceğim. Sonra ödev testine geçmeden önce şunu yapmak istiyorum. Her ünitenin sonunda genel bir tekrar yaptığımız bir testimiz oluyor ya, boşluk doldurma, doğru yanlış diye ilerlediğimiz. Onu çözelim. Ardından ödev testini çözelim istiyorum on sekizinci günümüzde. Ve ne yapalım? Hücre konusunda artık nokta koyalım. Sonra artık ekolojiye gelelim. Artık Selim hocanız geberdi. Gençler çok teşekkür ederim. Ee, güzelce dinlediğin için, sabırla beni dinlediğin için. Ben sizin için çabalamaya e, devam edeceğim gençler. O yüzden beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Desteğinizle Semih hocanız bir gün bir milyon olacak, hepimizin bildiği şey. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Çaps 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 çaps. Görüşürüz. Bay bay. Kapat. Kapat, su içeceğim. Bay bay. Görüşürüz.